Kripto Gezginleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Tsubasa. Sıradan Telegram kullanıcıların bile kullanabileceği X'te baskın yapma botu olan RaidSharksBot haftalık ödül havuzları ve bot gelirinin %50'sini yatırımcılarına vererek diğer Telegram botlarından daha büyük bir ekosistem kurmuş durumda. Bu kazançlardan nasıl faydalanabileceğimizi ve botu nasıl çalıştıracağımıza gelin birlikte bakalım arkadaşlar.
İşe ilk önce bu Telegram kanalına katılarak başlıyoruz. Bu linki videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Kanala katıldıktan sonra yapacağımız iş bir baskın butonu bularak ona tıklamak olacak arkadaşlar. Butona tıklıyoruz ve bizi karşılayan pencerede Verify Twitter bölümüne tıklayıp buradaki hesapları takip ediyoruz. Zaten takip etmişim. Next dedikten sonra burada Telegram kullanıcı adımızı teyit ediyoruz. Her iki bölüme kullanıcı adımızı giriyoruz. Send link dedikten sonra Twitter adresimize mesaj bölümüne bir mesaj gönderecek ve burada bir bağlantı bulunacak. Bu bağlantıya tıklayarak hesabımızı bu bota bağlıyoruz. Bu şekilde kullanıma aktif hale getiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bizim hesabımız aktif ve Smash It bölümünden beğenirseniz ve RT edip yorum yaparsanız buna göre farklı puanlar kazanırsınız. Buna göre sıralamayı girip haftalık havuzdan da pay alırsınız. Bu şekilde işliyor sistem. Baskın sonuçlarınızı ve liderlik tablosundaki yerinizi buradan görebilirsiniz. Böylelikle her hafta artık size tecrübe olur. Ortalama ne yaptığınızı da takip edersiniz. Bu bot sayesinde günde binlerce baskın yapılıyor. Bunu farklı projelerde kullanıyor. Tabi burada kanal içerisinde siz yönetici ayarlarını da görebilirsiniz. Bunu kullanmanın bir maliyeti olur ve bu botu kullanma maliyetinden elde edilen gelirin %50'si SharkX token sahiplerine gönderilecek BNB ağında airdrop olarak. Onun da detaylarına bakacağız. SharkX token'ın toplam arzı 500 milyon. Bunun %5'i ekip tarafından tutuluyor. %90'ı ise ön satış öncesi etkinlikler için tahsis edilmiş durumda. %86'sı Uniswap üzerinden satın alınabilir. Alım satımlarda %5 vergi uygulanır.
Likidite 21 Ağustos 2024'e kadar kilitli. Proje gelirlerinin tamamının bot satışları sayesinde elde edilmesi bekleniyor. SHARX token sahiplerinin bot satışlarının %50'sini alacak olması bu noktada token sahiplerine güzel gelirler sağlayacağı anlamına geliyor. Görmüş olduğunuz ekranda ise hem dönem hem döngü olarak sahip olduğunuz SHARX tokenları hesaplanarak BNB ağında alacağınız airdropları görebilirsiniz. Ben de buraya yeni bağlandım ve bundan sonraki SHARX token'ı tutarak elde edeceğim kazancı görmüş olacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.